Arkadaşlar merhaba. Sizlere bu videoda akademik yazın ve tezlerdeki iki kavram var. Bunları sorun olarak da tanımlayabiliriz. Biri özgünlük, diğeri intihal. Birbirine zıt olan iki kavramdır bu. Bir araştırmanın özgünlüğü arttıkça araştırmadaki intihal oranı azalır. Bir araştırmadaki doğal olarak intihal arttıkça da özgünlük oranı azalacaktır. Şimdi sırasıyla önce özgünlük üzerinde düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Sonra intihal hakkında kısaca yine hatırlatmalar yapacağım. Ve bir sonraki basamakta ise Türkiye'de yüksek lisans ve doktora tezleri üzerine yapılmış, intihal üzerine yapılmış bir akademik çalışmanın sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Tabii ki herkes yaptığı akademik çalışmanın özgün olmasını ister. Bilim de bunu ister aslında. Bilimsel bir çalışma yapıyorsanız daha önce yapılmamış bir çalışmayı yapıyor olmanız lazım. Ki bilim problemleri çözmek için var zaten. Ve dolayısıyla ortaya koyduğu sonuçlar bir problemin çözümüne katkı sağlamış olsun. Şimdi Türk Dil Kurumu'nun tanımına göre baktığımızda özgünlük herhangi bir anlatım veya düşüncenin ne olursa olsun bakın başka bir anlatım ve düşünceye benzememesi. Bu bir tanımdır. Yani yektesak olması, yegane olması, yani bunun bir benzerinin olmaması şeklinde ifade edilebilir. Ya da onu diğerlerinden ayıran özellik olarak da düşünebilirsiniz özgünlük. Fark yaratan durumlar, yani herhangi bir sanat eseri de olabilir, bakın, düşünce olabilir, fikir olabilir, ne olursa olsun. O sanat eserini, fikri, makaleyi ve durumu, materyali diğerlerinden ayıran özelliği onun özgünlüğünü ifade eder. Ve dolayısıyla hiçbir yapıtı ve düşünceyi taklit etmemesi gerekiyor o fark yarattığı durumuyla. Özgünlük böyle nesneye ait olan bir özelliktir. Karakteristik bir özellik olarak da düşünebilirsiniz. Bir nesneyi tanımlarken kullanmış olduğumuz mesela ayırt edici karakterler vardır. İşte ayırt edici karakterler o nesnelerin özellikleridir. Akademik çalışmalar için düşündüğümüzde seçtiğimiz problem cümlesindeki problemi ayırt eden özellikler nereden ayırt edecek? Diğer problemlerden ayırt eden veya daha önce yapılmış çalışmalardan ayırmamızı sağlayan özellikleri onun özgün özellikleridir. Yani olayı bu şekilde farklı açılardan da bakabilirsiniz. Kısaca ifade etmek gerekirse bir problemin özgün olabilmesi için alanda daha önce onu hiç kimsenin çalışmamış olması gerekiyor bu anlamda baktığımızda. Çünkü böyle bir tanım yaptık. Neydi tekrar özetleyelim.
Seçtiğiniz problemi diğer problemlerden ayıran özellik. Biz akademik bir çalışma yapacaksak tabii ki çalışılan bir konuyu tekrar çalışmanın bir anlamı yok. Öyleyse bizim seçtiğimiz problem bilinmeyen özellikleri taşıması gerekiyor. Ve seçtiğiniz problemin o bilinmeyen özellikleri onun karakteristik özellikleri haline getiriyor. Her bir karakteristik özellik o problemi özgün hale getirecek. Ve dolayısıyla bu çalışmayı yaptıktan sonra tabii ki yeni bilgilere ulaşmanız gerekiyor bu anlamda baktığımızda. Ve özgünlüğün ölçüsü buna göre nedir? Araştırma sonucunda yeni bilgiye ulaşmaktır. Şimdi tabii ki bir araştıracağınız ve çalışacağınız bir konunun özgün olup olmadığını önceden karar vermeniz gerekiyor. Bu kararı alabilmeniz için de alanı iyi tanımanız gerekiyor. Alanda yapılan çalışmaları irdelemeniz gerekiyor. Yani literatüre sahip olma, literatürü anlama, içselleştirme diye ifade ettiğimiz terimlerle bu kavramı açıklayabilmemiz gerekiyor. Şimdi bu açıdan değerlendirecek olursak bazı sorular sorabilirsiniz kendinize ve verdiğiniz soruların yanıtlarına bağlı olarak seçtiğiniz araştırma problemi özgün olup olmadığı konusunda bir yargıda bulunabilirsiniz. Mesela bu sorulardan bir tanesi, araştırma sonuçlarım alana ne kadar katkı sağlayacak? Bunu sorabilirsiniz. Şimdi bu sorunun yanıtını doğru bir şekilde verebiliyorsanız, ne kadar katkı sağlayacağı konusunda eminseniz ve tabii ki alanın literatürüne daha önce yapılmış olan çalışmaları çok iyi biliyorsanız, buradan bir pozitif puan alıyorsanız demek ki probleminiz özgündür. Başka, yapılacak çalışmanın alandaki önemi ne olacak? Bir çalışmanın alandaki önemini belirleyen nedir? Onun özgün olması, yani daha önce çalışılmamış olmasıdır. Ve çalışılmamasının ötesinde tabii ki burada başka bir şey de söylemek gerekiyor. Elde ettiğiniz sonuçların kayda değer olması gerekiyor. O zaman bakın, özgünlük sadece problemin çalışılmamış olmasıyla ilintili değil. Bu şekilde açıklayamayız maalesef. Neyi de ilave etmeniz gerekiyor? Elde ettiğiniz sonuçların kayda değer olması gerekiyor. Yani diyelim ki karabibere çalışıyorsunuz. Karabiber gözünüze geldiğinde mesela bu nedir? Onu kokladığımızda hapşuruyoruz. Karabiber insan neye hapşurur? Böyle bir bilimsel çalışma yapabilir misiniz? Ne yapacaksınız? Elde ettiğiniz sonuç kimin ne işine yarayacak? Hapşurtmayan karabiber mi üreteceğiz? Böyle düşünebilirsiniz. Yine diğer çalışmalardan farklı olarak ne yapacaksınız? Bunu da tanımlıyor olmanız gerekiyor. Bu da yine özgünlüğün bir ölçüsüdür.
Diğer çalışmalardan farklı olarak ne yapacaksınız sorusunun özünde senin problemini, seçtiğin problem cümlesini diğer çalışmalardan ayıran nedir? Yani senin problemin bilinmeyen yanı nedir? Kim ne yapmış da bunu tespit edememiş sorusunu sormanız gerekiyor. Bu da ne yapacak tabii ki? Bilinmeyen karakterler o problemin özgün halini bizlere tanımlayacak. Yani tabii ki bu soruların her birini verebileceğiniz mantıklı, akılcı bir yanıtınız varsa, alana da sahipseniz çok mutlu olmalısınız. Nedir? Öyleyse probleminiz özgün bir problemdir. Yolunuza devam etmelisiniz. Ama bu soruları verebilecek bir yanıtınız yoksa gerçekten, açıklayamıyorsanız bu soruların her birine akılcı ve mantıklı bir yanıt veremiyorsanız problemi terk edin. Ya da alana dönüp yeniden alanda yapılan çalışmaları değerlendirin. Yeniden göz gezdirin. Mutlaka bir araştırma seçtiğiniz araştırma probleminin içeriğini ve alandaki özgünlüğünü ne yapmanız gerekiyor böylelikle keşfetmeniz, öncelikli olarak tespit etmeniz gerekiyor. En başta önemli olan bu arkadaşlar. Bir akademik çalışmaya başlamadan önce çalışmanızın, probleminizin, problem cümlenizin ne kadar özgün olduğunu ortaya koymanız gerekiyor. Bu bir. Peki intihalle ilişkisi ne bunun? İntihalle ilişkisi ne? Bakın, intihalle ilişkisi sonradan ortaya çıkıyor. Siz özgün bir akademik problem seçiyorsunuz, özgün bir eğitim bilimleri alanında problem seçiyorsunuz ama problem çözme sürecinde yapmış olduğunuz davranışlar sizin probleminizin özgünlüğünü bozabiliyor. İşte burada bu özgünlüğü koruyabilmek için bilimde etik ilkeleri geliştirilmiştir. Bu bilimde etik ilkelere uyduğunuz sürece probleminizin özgünlüğünü kaybetmezsiniz. Ve profesyonel bir şekilde probleminize çözüm üreten kişi olursunuz. Özellikle sosyal bilimler alanında bunun ayrı bir önemi vardır. Mutlaka fen bilimlerinde yapılan çalışmalar çok önemli. Fen bilimleri alanında da problemlerimiz özgün olmalı. Ben sosyal bilimler alanındaki konuları tartıştığımızdan dolayı bunu özellikle vurgu yapıyorum. Fen bilimleri alanındaki okuduğunuz makalelerde ayrıca çalışmanın önemi veya alana katkısı diye bir başlık görmezsiniz. Ama sosyal bilimleri alanındaki çalışmalara baktığınızda mutlaka tezde çalışmanın önemi veya araştırmanın alana katkısı şeklinde bir başlık vardır. Ha bu fen bilimlerindeki konuların alana katkısı olmadığı anlamına gelmiyor. Fen bilimlerindeki birazcık daha yöntem eski. Bence yöntemle ilgili bir durum bu.
Yani biz henüz daha sosyal bilimlerdeki yöntem kavramını tam anlamıyla oturtamadığımız için her şeyi ayrı ayrı mutlaka ortaya koymamız gerekiyor. Bu yüzden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz. Özetle ifade etmek gerekirse siz bir tez hazırlıyorsanız ve sosyal bilimler alanda bu tezinizi hazırlıyorsanız mutlaka özgünlük lisans tezlerde istenen bir özelliktir. Ve bu araştırmanın özgünlüğünü araştırmanın önemi veya araştırmanın alana katkısı diye ifade ettiğimiz iki başlıkta verebilirsiniz. İki başlıkta bunları inceleyebilirsiniz. Tabii ki içinde bulunduğumuz yüzyılda dijital ortam oldukça gelişti. Her şeyi internetin üzerinde tabii ki biz kurguluyoruz. İnternetle çalışmanın getirdiği iki tane önemli konu var. Birincisi, araştırmaların özgünlüğü çok çabuk kayboluyor internet üzerindeki yapılan incelemelerde. Özellikle dijital ortamlarda yapılan çalışmalarda. Diğer taraftan da bu araştırmaların özgünlüğünü artık test edebileceğimiz programlarımız var. Bu ne anlama geliyor? Özgünlüğü bir ölçü olarak ifade edebiliriz. Yüzde olarak ifade edebiliriz. Veri tabanları ile birlikte çalışan bu benzerlik programları ya da bir başka deyişle intihal programları. Bunlardan bir tanesi Turnitin, Identikite diye programlar. Birçok program var tabii ki. Bunlar en çok bilinenleri. Birçok makalenin bulunduğu veri tabanlarıyla birlikte çalışıyor programlar. Ve çalışmak istediğiniz program veya hazırlamış olduğunuz proje raporunu programın üzerine yüklediğinizde sizin hazırladığınız proje raporunu veya makale veya tezinizin alandaki diğer tezler, projeler, makalelerle olmak üzere tamamıyla akademik yayınlarla olan benzerliğini ortaya koyabiliyor. Ve bir sayı olarak bize sunuyor. Peki eşik değeri nedir bunun? %15'tir. Yani Turnitin veya Identikite gibi programlar kullanıldığında eğer sizin benzerlik oranınız %15 ise bu eşik değeridir. Bu kabul edilebilir. Ama %15'in üzerine çıkıp mesela %16, %17, %18, %20 gibi rakamlara geldi. %20 kesinlikle kabul edilmez. %16 belki ama %17, 18 gibi rakamlara geldiğinde benzerlik oranının azalması anlamına geliyor. Ve kesinlikle şunu unutmayın. Bunu nasıl algılayacağız? Eğer benzerlik oranınız azalıyorsa, diyelim yükseliyorsa diyelim, %15 eşik değeriniz. Bu eşik değerin üzerinde %20'ye çıktığında bu ne anlama gelir biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin teziniz de benzerlik yüksektir. Bu kibar bir söyleyiş şeklidir. Benzerliğin yüksek olması sizin tezinizde intihal olduğunu gösterir. Bunu bu şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Peki intihal nedir buna göre baktığımızda?
İntihal, başkasına ait bir çalışmanın bir bölümünü veya tamamını kaynak göstermeden alıntılamadır. Burada bir alıntılama var. Yine üzerine sıklıkla durduğumuz şey bu zorunlu bir şeydir. Mutlaka tezlerden alıntı yapmak zorundayız. Biz mutlaka makalelerden alıntı yapmak zorundayız. Ama bunlardaki bakın alıntının bile bir oranı var. Hazırlamış olduğunuz tezin ancak maksimum %15'i alıntı olabilir. %15'e geçmez. %15'e geçtiği takdirde programlar intihal alarmı veriyor. Yani %15'e geçmesi demek, yani tezinizdeki benzerlik oranı %15'in üzerinde, yani eşik değerin üzerinde olması demek o çalışmayı yeniden yapacaksınız anlamına geliyor. Bu nedenle mümkün olduğunca ne yapmak gerekiyor? Tabii ki kaynak gösterme kurallarına uymak gerekiyor. Ve tabii ki yüksek öğretimdeki intihal vakalarına baktığımızda dijitalleşme ile birlikte yaygınlaştığını görüyoruz. Peki intihali nasıl tanımlayabiliriz? Birçok tanım var. Burada bunları sizlerle paylaşmıştım daha önce. Gene paylaşalım burada bakın. Çalmak kavramıyla özdeştirebilirsiniz intihali. Yani bunu kibarca söyleşi belki intihali ama basbayağı çalıyorsunuz veya çalınıyor, öyle diyelim. Bir başkasının fikirlerini veya sözlerini kişinin kendisine ait gibi göstermesidir. İntihalin birinci tanımı bu olabilir. Başka, eğer ki bir makalede bulunan bir bölümü ya da bir paragrafı ya da bir cümleyi kaynağı belirtmeden kişi kullanıyorsa yine burada bir hırsızlık yapma eylemi işin içine giriyor. Dikkat ederseniz intihal olayının ortaya çıkmaması için ne yapmak gerekiyor sürekli olarak? Yaptığınız alıntıların tamamının kaynağını doğru bir şekilde göstermeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Yine bir önemli kavram var. Diğerlerinden farklı bir durum bu. Mevcut bir kaynaktan türetilen bir fikri veya ürünü yeni veya orijinal olarak sunmak. Bu ne gerektiriyor? Bakın böyle bir durumu düşmemek için. Kasıtlı yapılmadığı sürece diyorum. Yani ne gibi? Farkında olmadan yapılan bir intihalin önüne geçmek için. Yani kısacası tez hazırlayacak olduğunuz alanda daha önce yapılmış olan çalışmaları sıkı bir şekilde gözden geçirmeniz gerekiyor anlamına gelir. Peki yukarıdaki tanımlardan nasıl bir sonuç çıkartacağız? Bir intihal tanımıyla baktığımızda neler söylüyoruz? İntihal bir dolandırıcılık eylemidir. Kesinlikle. Hem başkasının işini çalıyor hem de yalan söylemeye içeriyor. Riyakarlık da bunun içerisine dahildir.
Peki Türkiye'deki hazırlanan tezleri şöyle bir göz önüne bulundurduğumuzda intihal vakalarını nasıl tanımlayacağız? İntihal vakalarını ortaya çıkartacak olan program neydi? Benzerlik programlarıydı. Benzerlik programları eşik değerin üzerine çıkarsa o tezlerde intihal olduğunu pek rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Temel bilmemiz gereken bu. Peki benzerlik oranına bakalım. Bir yapılan bir çalışma var. Turnitin programı kullanılmış bunun için. Bütün tezler 2017 yılında yapılmış bu çalışma. 600 tane tez incelemiş. Tezlerden baktığımızda bir kısmı yüksek lisans, bir bölümü de yüksek doktora tezi, sanırım yarı yarıya gibi. Yüksek lisans tezlerinin benzerlik oranı %29 olduğu tespit edilmiş. Doktora tezlerinin benzerlik oranı %25. Dikkat, kritik oran neydi arkadaşlar? %15. Ne anlama geliyor o zaman bakın bunlar? Yüksek lisans tezleri ve hazırlanan doktora tezlerinde ne görülüyor o zaman? İntihal görülüyor. Peki bu oran nedir? 600'le kıyaslayacak olursak kaçında görülmüş bu olay? 3'te 1'inde görülmüş. Yani 600 tez incelendiğine göre 200 tez intihal vakası taşıyor. Yani 200 tez çöp açıkçası. Bunlar tekrar tezler. Birbirlerini tekrar ediyorlar. Yani birbirlerinden bilgi çalmışlar. Öyle söyleyelim. Bu 6 ve bu bahsettiğimiz 200 tez de yüksek düzeyde bir intihal olayı görünüyor. Bu yüksek düzeyden kastettiğimiz şey nedir? Sadece bir cümlenin, bir paragrafın kopyalanması şeklinde değil, sayfaların kopyalanması şeklinde bir intihal vakasından söz ediyoruz. Öyleyse Türkiye'de hazırlanan tezlerin 3'te 1'inde yüksek oranda, yani sayfaların kopyalanması şeklinde bir intihal vakası var. Peki hazırlanan tezlerin dillerine göre baktığımızda Türkçe hazırlanan tezlerin %29'unda, İngilizce hazırlanan tezlerin de %24'ünde biz yine ne görüyoruz? İntihal vakası görüyoruz. Peki üniversite türlerine göre baktığımızda nasıl söyleyeceğim? Kamu üniversitelerindeki tezlerin benzerlik yüzdesi arkadaşlar %27. Vakıf üniversitelerin tezlerin benzerlik yüzdesi ise %31'dir. Yine yüksek intihal içeren, yani sayfaların kopyalandığı tezlerin benzerlik, yüksek lisans tezlerinde benzerlik %38. Yine doktora tezlerine baktığımız zaman %36 oranında intihal vakası görüyoruz. Buradan çıkartacağımız bir sonuç olmalı bizim. Peki sonuç ne? Biz ne zaman başımız ağrımayacak? Ona bakalım. Eğer sizin tezinizin, bakın şu önemli. Tezinizdeki benzerlik %15'in altında ise, Altında ise başınız ağrımayacak demek. %15'in üzerinde ise benzerlik oranı problem var demek. Yani bu tezler kabul edilebilir özellikte olan tezler değildir. Bu bağlamda baktığımızda şuradan tezlerin hangi düzeyde hazırlandığını bağımsız olarak ve dilinden bağımsız olarak, üniversitesinden bağımsız olarak değerlendirdiğimizde ne görüyoruz arkadaşlar? Hazırlanan tezlerin üçte birinin olduk birbirlerine kabul edilebilir, yani eşik değerin üzerinde bir benzerlik gösterdiğini görüyoruz. Bir başka deyişle bu tezlerde intihal vakaları oldukça yüksek oranda görüyoruz. Bu şu anlama geliyor o zaman. Hazırlanan yüksek lisans tezlerinin yaklaşık üçte birlik bölümü birbirini tekrar eden tezlerdir. Bir başka deyişle bu tezlerin konuları özgün değildir. Aslında uzun bir tartışma konusu ama çok fazla konuyu uzatmanın da çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Burada ben sizlere vermek istediğim mesajı verdiğimi düşünüyorum. Şimdi bunlarla ilgili sizlerle paylaşmak istediğim başka bir şey var. Bu intihal vakalarını, kopyalama vakalarını artıran başka bir sistem tabii. Bu da ayrıca bir konudur. Bu da bir ayrı bir tartışma konusudur. Şimdi bir dünyada bir dergicilik yapılıyor. Bu dergilere biz korsan dergicilik diyoruz. Bunların belli bir editör listesi yoktur. Olsa bile çakma bir editör listesi vardır. Çakma bir hakem listesi vardır. Yani böyle dergileri siz makalenizi yayınlatmak istediğinizde 100 dolardan başlar, 1500 dolara kadar çıkan ücretler talep ederler sizden. Bu dergilerden bazıları uluslararası indekslerde, iyi indekslerde taranan dergilerdir. Paranız varsa gönderirsiniz, makalenizi basarlar. Ve dolayısıyla makaleniz de buralarda taranmaya başlar. Yüksek indekslerde taranmaya başlar. Ama bu dergilerin birçoğunun hakem süreci doğru işlemez. Mesela normalde bir indekste, Citation indekste taranan ve Social Science indekste taranan bir dergide makale yayınlatabilmek 2 yıl gibi bir süre alır. Ama bu tür bir korsan dergide makale yayınlatmak istediğinizde paranızı basarsınız. İlk bir ay içerisinde, belki de 15 gün içerisinde makale basılabilir. O yüzden biz bu dergilere ne diyoruz? Korsan dergi, istismarcı dergi adını veriyoruz. Bu dergiler biliniyor, bakın haberiniz ola. Bu dergiler biliniyor. Kimler tarafından basıldığı da biliniyor ve izleniyor. Peki bir şey yapılabiliyor mu? Yani şu ana kadar bir şey yapıldığını ben duymadım açıkçası. Bunu itiraf ederim. Yani bu dergilerde yayın yapıyor. Vatandaş bunu CV'sini yazabiliyor. Ve hatta şöyle söyleyeyim, akademik teşvik diye bir şey var. Bu dergilerde yayın yapıyor, gidip akademik teşvik ödeneği alabiliyor.
O yüzden yani biz bunları bilelim. Bunlar nerede problem olabilir? Uluslararası düzeyde problem olabilir. Yani Türkiye ülkemiz için baktığımızda çok fazla sorun oluyor gibi görünmüyor. Peki dünya geneline baktığımızda bu korsan ve yağmacı dergilerde yapılan yayın sayısı açısından ülkeleri kıyasladığımızda nasıl bir tablo oluşuyor? 2018 yılının verileri bunlar. Birinci sırada Hindistan var arkadaşlar. 2592 makale yayınlanmış bu dergilerde. Yani bu tabii ki bu sayının çok yüksek olması buralardaki yayınlanan makalelerinin intihal içeriklerinin yüksek olduğu anlamına da geldiğini unutmayın diğer taraftan. Zaten bu makaleleri düzgün bir yerde yayınlatabilecek durumda olsalar buralarda yayınlatmazlar. Birçoğu makale bu tür makaledir. Peki Nijerya'ya baktığımızda 1216 tane makale yayınlamış yıllık. Türkiye'ye geldiğimizde 932 tane makale yayınlanmış bu dergilerde. Yine Amerika'da 892, Çin'de 888. Bu böyle gidiyor bakın. Tek tek okumayalım. En az Güney Kore'de 320 makale bu dergilerde yayınlanmış. Demek ki bu dergiler paralı vesaire, bunları biliyoruz biz ama genelde işin içeriğine baktığımızda, özüne baktığımızda yüksek oranda bir makale kabulü yapıldığını da burada söyleyebilirim. Yine 2020 yılındaki bir çalışmadan elde edilen bir sonuçtan sizden bahsedeceğim. Şu an tam anlamıyla Türkiye'deki bu ne zaman 2018 yılında yapılan bir çalışma. 2020 yılında yapılan çalışmalara baktığımız zaman arkadaşlar, buralara çünkü para veriliyor. Yani bu dergilerde yayın yapabilmeniz için ortalama 1000 dolar gibi para ödüyorsunuz. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman bakın ne kadar yüksek değerlerin, paraların ortaya çıkabileceğini kendiniz hesaplayın. Bu tamamıyla bir sektör haline gelmiş ve bu sektör içerisinde insanlar hayatlarını kazanmaya devam ediyorlar. Peki arkadaşlar, bu konuyla ilgili sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Bu konularla ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz, bakın bu her iki makaleyi de buraya aktardım, kaynakçamı yazdım. Buradan bunlara ulaşıp ayrıntılı bir şekilde dokümanları elde edip daha ayrıntılı bilgi elde edebilirsiniz. Peki şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.